Selamun aleyküm arkadaşlar. Doğrudan evimin çatı katından dedim bir video yapayım. Hava sıcak. Aşağıda biraz çalıştık. Etrafı biraz sildik süpürdük. Çatıyı biraz temizledik.
Bir de
Böyle atletçe kaldık o yüzden. Şimdi Tarkan biraz sonra okula gidecek. Değil mi koç?
evet.
Çok seviyor okulu be. Bayılıyor okula. Hayatta en sevdiği şey okul. Okul deyince böyle değil mi? Çok seviyor. Sabah sabah kalkıyor mesela sekizde dokuzda. Baba okula ne zaman, okul saat ne zaman gelecek böyle. Ama gurur duyuyorum oğlumla ya. Böyle okulu seven bir oğlum olduğu için çok gurur duyuyorum. Alkış. Ona lütfen alkış yapın. Böyle bir okulu seven bir çocuk azdır yani. Ben biliyorum çünkü. Çok seviyor. Ödevlerini verdikleri zaman daha servisin içinde eve gelmeden bitiriyor ödevlerini. Biz geliyoruz, adam şeyde bitirmiş ödevlerini ya serviste. İşte böyle çalışkan. Çok sağ ol oğlum. Böyle çalışkan olduğu için çok sağ ol. Teşekkürler yani. <laughs> Babanı utandırmıyorsun böyle çalış. <laughs> Neyse. Şaka bir yana. Şeyde e, sen söyle. Olcay'la yaptığımız çalışma şimdi şeyde yayınlanacak. Nette'ye verdik Marmara'yı. Baba oralara giriyor, nettelere giriyor. Bakalım orada ne kadar tıklanacak. Benim kanalda çok iyi gitmedi.
Of ya, ne sıkıcıymış da.
Sıkıcı olan ne oğlum?
Telefon. Bire, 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 bire yürüme katma.
Yani.
Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlarınız. Bak şimdi ne diyeceğim. Böyle bir komikti. Melisa gidiyor pazara, pazardan meyve alıyor. Pazar diyor, suyu çıkıyor, kafasına kafasına vuruyor.
Neyse. Durum öyle. Başka bastırmamı lazım işte. Olcay'ın videolarını yapıyoruz. Şarkılar kaydettik.
Arkadaşlar bir de
Yani durmuyor, durmamamız lazım. Durduğumuz zaman yandık. Hareket etmemiz lazım. Bu akşam kardeşlerime klip çekeceğim inşallah. Ya durum onu gösteriyor. Bakalım. Onun dışında kilo aldık, göbek yaptık.
göbek almadık. Ne aldık biliyor musun? Denize gittik, böyle patlıcan gibi olduk. Kızardık, yandık. Öf ne yandık ama.
Evet, denize gittik patlıcan gibi. İyi ki çok durmadık ha, vallahi iki üç saat durduk. Ondan sonra fazla kalsaymıştık iyice biber, biber gibi olacakmışık. Çünkü daha ilk defa suyu, güneşi gördük. Şimdi alıştıra alıştıra yanmak lazım. Yarın yine gideriz denize herhalde. Yarın yine sabah gidersek güzel olur. dokuzda onda gidersek bir iki gibi toplanırız geri. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bye.